Normalized Volume Göstergesi TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için göstergenin dosyasını indirip grafikte çalıştırabilirsiniz. Göstergenin işleyişini öğrenin. Dosyayı seçip yükleyin. Allow D L L Imports seçeneğini aktif hale getirip onayla butonuna basın. Göstergenin dosyasını dosya bölümünden seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergemizi çalıştırıyoruz. Kesinlikle dikkat edin ki Common bölümünden Allow D L L Imports seçeneğini aktif hale getirin ve ardından onayla butonuna basın. Göstergenin grafikte yerleştirilmesiyle birlikte grafiğin alt kısmında bir osilatör penceresi açılır. Normalized Volume, piyasa hacimlerini tanımlamak için kullanışlıdır. Hacimleri ve trendleri belirleyebilirsiniz. Histogram çubukları eşik aşarsa mavi, ulaşmazsa turuncu gösterilir. Hesaplama dönemi ve sinyal eşiği seviyesini seçin. Göstergenin şablonunu seçin. dört seviye var. Ana hacimleri tanımlayın. Analizlerinizi gerçekleştirin. Ayarlarda Input kısmında seçenekler var. İlk bölümde hesaplama dönemi seçilir. Varsayılan on dörttür. Sonraki bölümde sinyal eşiği seviyesi seçilir. Auto seçeneğinde mumların rengi değişir, kar edenler açık yeşil, zarar edenler açık kırmızı olur. Light seçeneği grafikte açık bir şablon uygular, mumların görünümünü etkiler. Input bölümünde birkaç seçenek mevcut. İlk bölümde varsayılan olarak on dört olan hesaplama dönemini seçebilirsiniz. Sonraki bölümde sinyal eşiği seviyesini seçebilirsiniz. Bu belirli bir seviyeye dayanmaktadır. Ardından göstergenin özel şablonunu seçebilirsiniz. Burada dört farklı seçenek var. Auto, Light, Dark seçenekleri var. Auto'da mumların rengi değişir, kar edenler yeşil, zarar edenler kırmızı gösterilir. Light açık bir şablon, Dark karanlık bir şablon uygular. Custom ile kişisel şablonunuzu koruyabilir, göstergenizi çalıştırabilirsiniz. Gösterge Auto modunda çalışır. Ben Dark şablonunu seçiyorum. Sinyal eşiğini yüz on, hesaplama dönemini yirmi ayarlıyorum. Onayla butonuna basıyorum. Seçeneklerden Dark seçeneğini seçtiğinizde grafikte karanlık bir şablon uygulanır. Son olarak Custom seçeneği ile kişiselleştirilmiş şablonunuzu koruyabilirsiniz ve yalnızca göstergenizi grafikte çalıştırabilirsiniz. Varsayılan olarak gösterge auto modunda çalıştırıldığında, burada ben Dark şablonunu seçiyorum. Sinyal eşiğini yüz on olarak ayarlıyorum.
Ve dönemi yirmi olarak seçiyorum ve ardından onaylıyorum. Burada şablonum koyu renge dönüştü. Eşik seviyem yüz on olarak değişti. Ayrıca histogramım yirmi periyoda göre seçilip görüntüleniyor. Tamam arkadaşlar, bu göstergenin eğitiminin sonuna geldik. Yorumlar kısmında görüşlerinizi ve önerilerinizi bizimle paylaşmanızı bekliyoruz.